Herkese selamlar, merhabalar sevgili İkizler Burcu dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. 30 Haziran 6 Temmuz haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Hepinize çok tatlı bir hafta dilerim. Şöyle bir bakalım bakalım neler var. Bakın bir şey yuvasını yapmış geliyor. Zaten biliyorsunuz ne gelecek, yani yeri hazır. Bebekse beşiği hazır. Şehir değiştirme ihtimalleriniz varsa, yani bilmiyorum, kenarda paranız hazır. Az çok yani ne yapacağız? Bunlar bayağı belli yani hani. Çünkü yeri falan bayağı hazır gördüğünüz üzere, maşallah diyelim. Onun dışında şöyle bir göstereyim ya, çok hızlı başladık. Şöyle bakın fincanınıza. Bakın burada çok güzel bir yolunuz var. Görüyor musunuz? Altında da bir mantar var. Şimdi birincisi, aldığınız kararı doğru mu yanlış mı bir emin olmanız lazım. Yani aman yapıverelim değil, biraz hani böyle iki kere üç kere daha düşünülmesi gereken bir durumunuz var. Evliliktir, çoluk çocuktur, bir şeydir. Demek ki bir karar verilecek, bir yol yapılacak. İyi karar vermek kıymetli. Onun dışında mantar demek sağlık demektir. Ve sizler evet bir şey için bakın bir yolda gidiyorsunuz. Bunun da karşılığı geliyor. İlahi olarak gelebilir, üst makam mertebedeki bir kişilerden yardım alabilirsiniz. Onun dışında anne baba gibi hani aile büyüğü şeklindeki insanlardan da çok güzel fayda ve yardım gelebilir. İlahi bir yardım alabilirsiniz. Yolunuza tam denk düşüyor bir de. Yani 10 adım gidiyorsanız 10 adım kadar size geliniyor ve siz o işi hani çabucak hallediyorsunuz diyebilirim. Ama dediğim gibi başında mantar var. Sizin sağlık konularınıza dikkat etmeniz lazım. Belki fiziksel olarak, belki çok fazla bir şeye bakacaksınız. Gözlerinizi hani çok yorabilirsiniz. Belki de şunu sorun kendinize, ben mental olarak bunu kaldırabilir miyim diyerekten. Hani ona göre belki bir yola çıkmanız lazım. Bir sürece gireceksiniz. Buna iyi bir bakmak lazım. Dediğim gibi mantar biraz burada uyarıcı. Artı burada görüyorsunuz kuşunuz var. Kanadını açmış geçmişe gidiyor. Bu tarafa doğru gidiyor. Bu da arkadaşlar siz bir şey istemişsiniz, hevesiniz kursağınıza kalmış. Çok yıllar yıllar önce bir şey düşündünüz ama olmadı. Yanlış bir seçim yaptınız. Bir şeyler oldu. Olmadı yani. O zaman da kalmış demek ki. Veyahut da bir ilişki yaşandı. Şimdi o geçmişteki insandan haber getirmek üzere şu anın kuşu, şimdinin kuşu gidiyor. Size oradan haber getirebilir, bu bir. İkincisi, zamanında diyelim bir hobiniz vardı. O işi yapıyordunuz, para kazanıyordunuz. Bir meslek yapıyordunuz, para kazanıyordunuz. Şimdi tekrardan oraya gidip o mesleği sizin karşınıza getirebilir. Bunun gibi geçmişten birisini getirebilir. Yalnız şöyle hemen kalkıp da millete, herkesi, bütün işlerinizi önünüze şey yapmıyor, yani sermiyor. Burası çok temiz bir alan olduğu için Neyin size faydası dokunacaksa, buradaki maddi manevi boşluğu artık kim ya da ne dolduracaksa, yani kim ya da ne sizi tatmin edecekse o şekilde söyleyebilirim. Onları biraz daha sizin hayatınıza getiriyor. Kalkıp da geçmişin sıkıntısını, problemini getiren bir şey değil. Onun dışında buraya baktığımda burada arkadaşlar artık böyle kendinizden daha büyük bir konuma geçme durumunuz var. Yani kendimden büyük konuma geçmek ne demek? Kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Şöyle söyleyeyim. Normalde diyelim ben hiçbir şekilde evliliği düşünmüyorum. Hiç aklımda bile yok. Kendime ne bileyim anne olmayı, baba olmayı bilmiyorum. Hiç hayal etmiyorum kendimi o konumda. Bir anda bir bakmışım, aa evleniyorum, anne baba olma yoluna doğru gidiyorum. Yani hiç orayı düşünmüyorum. Ya da hep ömrüm boyunca kiralarda olacağım diye düşündüm. Ama şimdi evleneceğim insanın yani evi zaten almıştır ya da annesinin babasından kalan ev vardı ya da bana annemden babamdan ev kalıyordur. O şekilde bir ev sahibi olma olayım olur. Şu anda belki bir ihtimal dahilinde olabilir. Veyahut da dediğim gibi bu tarz bir gündeminiz olabilir. Hani bu şekilde diyorum ya, hep böyle hayal edemeyeceğiniz bir noktaya, bir konuma gelebilirsiniz. Normalde var olandan daha üst bir konuma geçme ihtimaliniz var. Hani of ben hep bu şehirde mi kalacağım? Burada okudum, burada çalıştım. Ama başka yerde evlenebilirsin. İş itibariyle bazen biliyorsunuz işte 5 sene 10 sene sonra bir yer değişimleri olabiliyor. Belki bu vesileyle başka bir yere gidebilirsiniz. Yani bazı tabular kırılıyor ve zannettiğinizden daha üst bir şeyler gelebilir. Artı iki kişi konuşuyorsunuz sevgili arkadaşlarım burada ve bu konuşmalar biraz köpek balıklı, yani biraz yırtıcı konuşmalar. Şimdiden bir şeylerin kokusunu almanız gerekiyor. Demek ki bazı balıklar bir şeyler baştan kokacak. Bu şu demek. Karşılıklı konuşuyoruz. İş mi konuşuyoruz? Aşk mı konuşuyoruz? Belki çocuğunuzla eğitimi hakkında konuşuyorsunuz. Ve bak şu anda bir meslek seçeceksin ya da evleneceğiz. Biliyorsun ben kıskanç bir insanım ya da ben şöyle biriyim. Sen işte uykuyu çok seven bir insansın. Sen bu mesleği nasıl kaldıracaksın? Sen çok çabuk sıkılıyorsun. Buna dayanabilecek misin? Ya da ben kıskancım. Bu senin kabulün mü yani? Sonra sen ne kadar kıskançsın deyip benim başıma yoksa bunu ekşitir misin? Yani baştan bir şeyleri oturup bak ileride bunun kokusu çıkar deyip ya da ilerleyen dönemlerde bak istemeyebilirsin. Şöyle olabilir, böyle olabilir. Sen böyle bir insansın. Bak ben böyle biriyim gibi konuşup bak ileride sonra pişman olma. Dövme mi yaptıracak mesela kişi? Bak sonra pişman olma. İyice karar ver. Bunların bir konuşması yapılabilir. Çünkü ikiniz de bayağı hani büyük büyük gözüküyorsunuz. Hani bu dövme çok basit bir şey de kalkıp da evlilik, iş, yatırım, para, bak buradan kadastro yol geçecek diyorsun. Gerçekten geçecek mi? İyi araştırdın mı?
Yani bunların soruları bayağı yoğun ya. Çünkü içine para koyuyorsunuz belki de. Şimdi buraya baktığım zaman birileri arkadaşlar böyle sizin seviyenize çıkmaya çalışıyor ama bir şey oluyor ve bu insanların önü kesiliyor. Ve sizin onlar haricinde bir yolunuz devam ediyor. Şöyle söyleyeyim. Bu sizin evladınız da olabilir, siz de olabilirsiniz. Şöyle, diğer bütün arkadaşlarınız söz nişana kadar geliyor ama evlilik aşamasına geçemiyor. Siz evlilik aşamasına geçebilirsiniz. Çocuk var, arkadaşları var, siz ya da arkadaşlarınız. Bir türlü kademe atlayamıyor. Bir türlü istediği notu, puanı alamıyor. Ama siz ya da sizin çocuğunuz onların çok ötesinde, bakın aranızda bir de mesafe var. Çok çok ötelerinde bir şey alabilirsiniz. Puandır ya da dediğim gibi yükseliştir. Biraz birilerini katlama olayınız var. Ve bu noktada da zaten farkındaysanız yapılan konuşmalar hep böyle ciddiyetli konuşmalar. Geçmişe bile gittiğiniz zaman oradan üzüntüyü, sıkıntıyı çekip almıyorsunuz. Zamanında benim bir işte üniversite diplomam vardı. Belki geçmişin okuş var ya. Belki size oradaki o diplomadan gelen bilgiyi, onun artısını bugün için size getirebilir. O yüzden dedim sıkıntı getirmiyor diyerekten. Ve dediğim gibi hani başkalarından çok daha böyle ilerleyen bir aşamadasınız ve bakın zaten dedik burada siz başka bir konuma geçiyorsunuz artık. Hani hep böyle bu insanlarla mı takılacağım? Hep bu puanlarda mı gezecek benim çocuğum? Hayır, başka bir aşama. Bakın o yüzden dedim burada yanlış anlaşılmasın. Yani düşünülen seviyenin çok üstünde bir olayla, bir gelişmeyle karşılaşabilirsiniz. Günde 5 tane satsam işte anca derken belki dükkan açacaksınız, 20-25 tane satacaksınız. Hiç beklemediğiniz karlar elde edeceksiniz. İkinci şubenizi açarsınız, bilemiyorum. Bu tarz bir şey olabilir. Artı buradasınız. Bakın popo kısmınız, hani arka kısmınız bayağı şiş duruyor. Bu da arkadaşlar sizin seçeceğiniz mesleğin daha çok masa başında ya da örgü örüyorsunuz. Ayakta örmeyeceğime göre demek ki oturarak yapıyorum ben bu işi. Bu tarz bir gündeminiz olabilir, bu bir. İkincisi, oturduğunuz yer değişebilir. Yani oturduğunuz koltuk, işiniz, iş yeriniz, eviniz, yurdunuz değişebilir. Artı emek verdiğiniz şey değişebilir. Bir adama ya da kadına emek mi verdiğiniz, bu insan değişebilir ya da onun karakteri değişebilir. Biraz böyle bir değişim var. Ve dediğim gibi evdir vesaire, bunlar da bir değişim olayı olabilir. Bir de şurada gizli böyle ayağınızın dibinde bir gömü var. Hani he deseniz o insan size evet deyip evleneceksiniz. Bunun gibi ayağınızın dibinde bir şey olabilir. Evet deseniz anneniz babanız size iş yeri açacak gibi. Hani bir evet demenize bakıyor her şey. Belki çocuğunuz bir şey yapacak. Sizin evet yapabilirsin, edebilirsin demenizi bekliyor. Sizden bir işaret bekliyor. Böyle bir olayınız var.
Burada iki kişisiniz. Zaten nerede konuştuk biz onu ya? Bakın burada gördünüz mü? Çok önemli bir şey konuşuyorsunuz. Ve insanlar merak ediyor. Annenizle mi konuşuyorsunuz? Demek ki babanız, kardeşler falan herkes merak içinde. Eşinizle mi konuşuyorsunuz? Gene insanlar merak ediyor. Kiminle ne konuşuyorsunuz? Bir şey diyemem. Kim olduğuyla ilgili bir şey demek de çok doğru değil. Ama insanlar soru işareti, insanlar merak içerisinde. Acaba siz ne konuşuyorsunuz? Artı burada birbirinizin ellerini tutmuşsunuz. Ya bir iş, satış, alış vesaire bir anlaşma yapabilirsiniz. Bazen hani insanlar ailesiyle işte çocuk anne babayla ya şunu kazanırsam bana şunu alın, bana şunu yapın gibi bir anlaşma yapabiliyor ya kendi arasında. Yani resmi değil yani bu. Böyle bir anlaşma bile olabilir ama onun dışında tabii ki iki insan birbirinin elini tutuyor. Yani nedir bu? Aşktır tabii ki. Aşk için güzel bir dönem. Yaz mevsimi tabii ki düğünler, dernekler bunlar çok fazla olabiliyor. Onun bir birlikteliği, onun bir el ele tutuşması aşk olabilir. Şimdi burada çok güzel bir akış var. Biraz böyle karar değiştirip de hani devam ettirilen bir süreciniz var diyebilirim sevgili ikizler burçları. Benim sizler için söyleyeceklerim de bu şekildeydi dostlarım. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize de çok iyi bakınız. Hoşça kalın. Bay bay.